Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bahçeli Evler İstanbul'dan sesleniyoruz. Gerçekten muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Cafe Arsemia Restaurant ve mekanın kurucu ortaklarından Sayın ve
İsmail Kızmaz.
Şükriye Göbel.
ile birlikteyiz. Bakalım gerçekten farklı lezzetler hakkında bize hangi bilgileri aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Böyle.
Merhabalar.
Merhaba. Burada gerçekten çok mutluyum. Çünkü burada sevgili yavrularımızın daha çok hakim olduğu bir yerdeyiz.
Evet.
Üniversite çocuklarımıza yönelik daha ziyade diyorum. Çünkü herkese yönelik burası ama daha da ziyade Kadir Has'a çok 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 yakınız.
Evet.
Ve burada gerek şehirler arası gerekse kendi ilçeler arasındaki sevgili yavrularımızı ağırlıyoruz. Onlara anne eli değmiş gibi yemeğin hasretini gideriyoruz burada.
Aynen öyle.
Öncelikle bir anne olarak bunun için sonsuz teşekkürler olsun.
Rica ederim.
Çünkü günün her saatinde anne eli değmiş yemekler tüm güzelliğiyle, lezzetiyle bizlerle buluşuyor. Ve sonra diğer menüler var ama öncelikle ben sormak istiyorum. Burası Cafe Arsemia Restaurant. Ne zaman bizlerle buluştu?
Burası 10-15 senedir var ama ben 5 ay oluyor devralalı.
Devralalı.
Ve hep ev ürünleri, çocukların, gençlerin hep anne yemeğine hasret olduğu için talep ederim.
Bir anne olarak diyorsunuz.
Bir anne olarak kendi evlatlarımı nasılsa onları aynı şekilde size de hizmet etmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar.
Hani anne eli değmiş gibi değil de dediniz.
Yani
Gerçek anne eli değsin bu yemeklere.
gerçek anne gibi o şekilde yapıyorum yani.
Ve sevgili yavrular da burada bunları yiyerek, değil mi?
Çok memnunlar sağ olsunlar. Teşekkür ediyorlar.
Hem gerek gıda adına hem de gerçekten fast food sektörünün yani birazcık olsun hani çocuklarımızdan uzaklaşması adına sonsuz teşekkürler olsun tekrar. Efendim bu kafe kaçta kaç arası açılıyor?
Sabah 7, akşam 11.
Arasında bizlerlesiniz.
Evet.
Cumartesi, pazarda buna
Tabii ki.
Aynı şekilde.
dahil. O zaman ne diyelim, Allah sıhhat, afiyet versin sizlere.
Aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Burası aynı anda efendim kaç kişiyi ağırlayabiliyor?
Çok sağ olun.
60-65 civarında.
Çünkü bir de keyifli terasımız var.
Evet.
İç mekan, dış mekan anlamında.
Evet. Evet. Bahçemiz var.
Burada gerek sevgili küçük yavrularımızdan, hani derler ya 7'den 77'ye, gerçekten burası 7'den 77'ye sımsıcacık evimizden öte bir mekan olmuş. İnşallah bu sıcaklık, bu muhteşem lezzetlerle birlikte uzun yıllar bizlerle olur diyerek tekrar size dönmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü bu lezzetler böyle hemen iki kelimelik olacak işler değil. Sulu yemeklerden ve çorbalardan ve diğer yemeklerden bahsetmek istiyorum. Neler var menüde efendim?
Menülerimiz o kadar çok çeşit var ki.
Hani şöyle biraz.
Yani şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Patates oturtmamız var, patates dolmamız var, Beşamel soslu yemeklerimiz, makarnalarımız, dolmalarımız, sarmalarımız, çorbalarımız.
Çorbalarımız.
3-4 çeşit çorbalarımız var. Yani çok çeşitlerimiz var ev yemeklerinden. Her gün değişik bir şey çıkartıyoruz.
Sabahın erken saatlerinde başlayan koşturmaca gecenin,
Tabii ki sabah saat 7'den akşam 9'una kadar devamlı uğraşıyoruz.
değil mi? Kahvaltı olarak da bizlerlesiniz.
Kahvaltı olarak da veriyoruz. Poğaçamız, sigara böreğimiz, gül böreğimiz.
Değil mi? Ama hemen parantez açacağız oralara. Hani böyle deyince hani böyle poğaça falan böyle zannediyorlar ki pastane poğaçası.
Yok, hazır yok. Kendimiz yapıyoruz.
Ama asla değil. Biraz evvel yeme şansı yakaladık bunları.
Evet.
Hani gerçekten bunlara anne eli anne lezzeti demiş. Tekrar tekrar teşekkürler.
Hepsini biz yapıyoruz.
Börekten elmalı tartımıza, poğaçamızdan işte tostumuza ve diğer tüm ürün yelpazesine kadar en iyi, en güzeli bizlerle buluşturduğunuz için. Burada şunu anlıyorum ki günün her saatinde istediğiniz çeşit yemek burada buluşuyor.
Her türlü bulabiliyorsunuz. Evet.
Sabahları kahvaltılar, çorbalar, sonrasında sulu yemekler, arası olarak hamburgerler, tostlar ve sonra böyle beş çaylarının yanını süsleyen pastalar, tekrardan poğaçalar.
Hepsi.
Yani artık ben sayamayacağım gerçekten, dakikalar yetmez. Sonsuz teşekkürler ediyorum bu yelpazeyi bizlerle buluşturduğunuz için ve ben biliyorum ki hedefler çok büyük. Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedefimiz biraz ilerlemek. Daha daha zenginleştirmek mutfağımızı. Halkımıza daha iyi hizmet vermek, daha güzel şeyler sunmak, daha değişik bir şeyler verebilmek. Onlar için mücadele ediyoruz.
Biraz müjde verelim mi? Burada Serde Anteplilik var diyelim mi?
Evet, evet.
Antepli olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz.
İnşallah. Evet.
Çünkü gerçekten Antep mutfağı yani Türkiye'nin en güzel mutfaklarından bir tanesi.
Evet.
İleriye yönelik böyle müjdelerimiz var. Ben buradan biraz seyircilere tüyo vereyim.
Kısırım. Hafta içi kısırımız çıkıyor.
<laughs>
Mercimekli köftelerimizi yapıyoruz. İnşallah yakında çiğ köfte de sunacağız.
Bir de burada hemen kısır deyince tabii ki güzel şeyler geldi aklıma.
Kebap çeşitlerimiz inşallah.
Burada bizleri böyle teker teker grup şeklinde ağırlamanızın yanında özel günlerimizde de bizlerlesiniz. Sevgili çocuklarımızın doğum günleri, özel yemekler falan her türlü organizasyonlarda bizleri ağırladığınız için de tekrar teşekkür ediyorum anne sıcaklığında.
Tabii ki. Tabii.
Ve geliyorum tekrardan sana gencecik pırıl pırıl olarak hedeflerin gerçekten büyük olduğunu düşünüyorum. İleriye yönelik hedefler neler diyelim sana da.
İleriye yönelik aslında benim hedeflerim buranın diğer semtlerde de şubeleşmek.
Şubeleşmek mi diyorsun?
Evet.
Burada Cafe Arsemia yavaş yavaş marka yolunda ilerliyor diyorsun. Bu markayı diğer ilçelere taşımak öncelik, sonrasında tüm Türkiye neden olmasın diyoruz.
Tabii ki. Neden olmasın?
Ben çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Kalitenizin gülen yüzlerinizle birlikte uzun yıllar bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bahçeli Evler İstanbul'dan, Cafe Arsemia Restoran'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.